SecTech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sırada yılın müzik yapım şirketi var. TYN Prodüksiyon, Toylan Kaya'yı davet ediyorum sahneye. Toylan Kaya'yı ve ödülü vermek üzere Luna Medya Genel Müdürü Elif Nur Uluyer'i de buraya davet ediyorum. Alkışlarınızla her ikisini de. Buyurun lütfen.
Herkese iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum. Elif, seni yan yana görmek çok güzel. Bekliyorum seni. Bizim Elif'le güzel bir hatıramız var. Çocukluk arkadaşıyız aynı zamanda. İkimiz de farklı sektörlerde, başka alanlarda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bugün onların organizasyonunda sizlerin yanında olmaktan çok mutlu oldum. Böyle bir ödül almaktan da çok mutlu oldum. Müziğin gücünün daha çok artacağı zamanlar diliyorum herkese. Müziğin susmadığı anlara hepimiz şahit oluruz umarım. Şirketimde bulunan sanatçılara, söz yazarı, besteci arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde bir şeyler yapabildik bugün. Herkese iyi akşamlar. Çok sağ olun.
Öncelikle bugün burada birçok güzel insanı bir arada görmek bizim için çok kıymetli. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Tabii bu ödülü vermek benim için ayrı bir anlamlı. Çünkü Toylan benim ilkokul arkadaşım. Toylan hep çok başarılı bir çocuktu ve değinmeden geçemeyeceğim. Çok başarılı bir müzik insanının evladı. Bu çok önemli. Biz Ünal Hoca'dan çok şey öğrendik. O bir yerlerden bizi izliyor. Cennet bahçesinden. Ve eminim ki ben şu anda nasıl gururluysam o da her zaman olduğu gibi şu anda da evladıyla gurur duyuyor. Hep başarılı olacağına eminim. Ayağına taş değmesin.
Onu ben alayım geriye. Bir daha vereyim. Siz takdim ederseniz. Evet. Alkışlarla efendim. Tebrik ediyoruz.